Merhaba arkadaşlar. Sizlere Antarktika'dan Vinson Massif Dağı'nın yüksek kampından sesleniyorum.
I'm so happy I chose these things.
Yaklaşık 3 saat önce zirve yaptık arkadaşlar. Ve bu zirveyle, Vinson Massif Dağı'nın zirvesiyle 7 Zirveler projemin 5. ayağını da başarıyla tamamlamış bulunmaktayım.
Are there cookies in there?
Aslında sizlere bu videoyu zirvede yapmak istemiştim ve sizlere oradan seslenmek istemiştim ama maalesef eksi 40 derece sıcaklık ve 60 km saatte olan rüzgar buna engel oldu. Zirvede sadece bir dakika falan kalabildik. Bayağı soğuk bir gündü bugün. Hala daha soğuk aslında. Güneşli olduğuna bakmayın. Arkadaşlar, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti bayrağımızı bu zirvede dalgalandırabildiğim için çok gururluyum. Ve kampta da çadırımıza bayrağımı astım. Burada bu bayrağı tanımayan herkese anlatıyorum KKTC'yi, Kıbrıs Türklerin hikayesini. Arkadaşlar, biz yıllardır ambargolar altında yaşadık. Yaşamaya devam ediyoruz. Ama sizlere vermek istediğim mesaj, hedefiniz ne olursa olsun aklınızı koyarsanız mutlaka başarabilirsiniz. Ambargolar engel olamaz buna. Hiç kimse engel olamaz. Her şey kafada ve kalpte biter arkadaşlar. Bir şeyi gerçekten isterseniz önünüzde hiçbir şey duramaz. Arkadaşlar, dünyanın neresine bakarsanız başarılı Kıbrıs Türkleri görebilirsiniz. Dünya bunu bilmiyor olabilir ama bilecek. Yavaş yavaş biz ülkemizi tanıtmaya devam ediyoruz. Başarılarımızla ve ben de bu tanıtıma katkıda bulunabildiğim için çok mutlu ve gururluyum. Bu tırmanış benim için çok anlamlıydı. En özel tırmanışımdı şu ana kadar. 7 zirvelerin beşincisi Vinson Massif Dağı. Arkadaşlar, bu yıl canımdan çok sevdiğim dedem Celal Sirkecioğlu'nu kaybettik. Ve onsuz hayat zor aslında. Ama bu zorlu tırmanışta kendisi her zaman yanımdaydı. Onun gücünü ve varlığını hissettim. Her gün de hissetmeye devam ediyorum. Dedeciğim, dedeciğim, seni çok seviyorum. Her zaman aklımdasın. Ve umarım bu hayatı da sana layık olarak yaşarım.